Selamünaleyküm, merhabalar. Ben psikolojik danışman Şeyma Betül Nizamoğlu. Bugün ergenlik dönemi ve ergenlerin duygusal ihtiyaçlarını anlama ile ilgili seminerimizle birlikteyiz. Ergenlik dönemi e, tanımı ve sınıflandırmasından bahsedelim. Hepinizin bildiği gibi aslında çocukluk döneminin ardından e, çeşitli fizyolojik ihtiyaçların, fizyolojik özelliklerin değiştiği, erişkinliğe ulaşıncaya kadar geçilen dönemi biz e, ergenlik dönemi olarak tanımlıyoruz. Aynı zamanda biyopsikolojik bakımdan çocuğun son, çocukluğun sona ermesi, toplumsal yaşamda sorumluluk almanın önemini anlaşılması, yetişkinlik dönemi arasındaki süreç olarak da tanımlayabiliriz. E, bu yaş aralığı çeşitlilik göstermekte. E, örneğin on üç ila yirmi iki yaş arasını geniş kapsamda ergenlik olarak değerlendire tanımlarla görüyoruz. Birleşmiş Milletler ise on iki yirmi beş yaş arası, e, UNESCO on beş yirmi beş yaş arası demiş e, veya bazı tanımlarda da kızların regl dönemine girmesinden e, önceki belirtiler veya erkeklerin de çeşitli belirtiler göstermesiyle ergenliğin başlangıç yaşı değişkenlik gösterebilir. Ee, yine e, fizyolojik, psikolojik değişimlerin yaşandığı özel bir evre olduğunu söylemiştik. E, alt ve üst yaş grupları değişkenlik gösterebilir. E, ırk, iklim, beslenme çeşitliliği gibi faktörlere bağlı olarak bunların farklılık gösterebileceğini söylemiştik. E, kızlar erkeklere göre genellikle yaklaşık iki yıl daha önce buluğ çağına girerler ve daha kısa sürede cinsel orgun, olgunluğa erişebilirler. E, şimdi birazcık fizyolojik gelişim ve büyümeden bahsedelim. Cinsiyetler arasındaki değişimden kaynaklanan farklılıklar tabii ki de vardır. E, ama diğer gördüğümüz çocukluktaki, bebeklikteki dönemlere göre e, epey bir farklılık gösteriyor. Örneğin e, hipofiz bezi salgılanması sonucunda hormonlar e, ve bunun sonucunda artan cinsiyet hormonlarının, östrojen, testosteron gibi hormonların e, daha fazla salgılandığını görüyoruz. Kızlarda ilk belirtiler adet görme, göğüslerin büyümesi, kalçaların genişlemesi şeklinde. Erkeklerde ise testislerde büyümenin başlaması, yüzde kılların çıkması, sakal ve bıyığın oluşumu e, veya e, koltuk altında özel bölgelerde kıllanmanın artması gibi belirtiler görebiliyoruz. Çocuklarımızda da e, veya şu semineri dinleyen öğrenci arkadaşlarımız varsa kendimizde gördüğümüz bu belirtilerde aslında ergenliğe artık girmiş olduğumuzun göstergesi. Büyüme hızı doruğu diye B H D kısaltması. Boy artış hızını e, konuşalım.
Kızlar için on bir on iki yaş, erkekler için on üç on beş yaş arasında boy en yüksek e, artışını gösterdiği dönem olarak tanımlayabiliriz. E, ve genellikle yetişkinlikte göreceğimiz boy uzunluğunun yüzde seksenine e, bu yaş aralıklarına ulaşıyor insanlar. Ergenlik süreci sonunda toplam boy uzaması kızlarda yirmi yirmi beş santim, erkeklerde ise yirmi beş otuz santim civarındadır. Yani aylık görmediğimiz, aradan bir ay geçmiş, iki ay geçmiş bir ergeni gördüğümüzde gerçekten ciddi bir boy farkı olduğunu görebiliyoruz. Büyümenin durması ise kemiklerdeki büyüme plakları, yani epifizler kapandığı takdirde büyüme artık durur. Kızlarda adetlerin başlamasından iki yıl sonra, erkeklerde ise testis hacmi yirmi mililitreye ulaşır ve iki yıl sonra büyüme tamamlanmış olur. Duygusal gelişim özellikleri. Yani bugün bizim bahsetmek istediğimiz temel konu aslında bu. Ergenlerin sosyo-duygusal ihtiyaçları neler? E, bu ihtiyaçlar için neler yapabiliriz? E, duygu yoğunluğunun e, daha fazla, yani şöyle duygu yoğunluğu daha az olan ruh halleridir. Yani sevme, hoşlanma, kızma gibi. E, geçici ama o an yaşanırken çok yoğun bir şekilde karşımıza çıkan ama sonrasında hemen sönebilen duygu- duygular karşımıza çıkıyor. Yani derinlikten biraz uzak olabiliyor. Heyecan kısa süreli yoğun olan, genellikle denetlenemeyen duygusal tepkiler, korkma, öfkelenme, coşku duyma gibi duygular karşımıza çıkabilir. Kalp hızının değişkenliği, solunum sayısındaki artış ve ağız burun kuruluğu e, yaşanabiliyor. Çocuklar duygularını daha açık davranışlarla ifade ederken ergenler daha dolaylı şekilde, maskeli bir şekilde ifade etmeye başlayabilir. Duygusal tepkilerin genel özellikleri ise şunlar. E, duygu yoğunluğunda artık daha bir yoğunluk artışı görülebiliyor. Duyguları dışa vurma ihtiyacı olabiliyor. Karşı cinse yönelik duygular, e, onlara yönelik m, yazı çalışmaları, hatıra defteri tutma gibi e, kağıda yansıyan duygu yoğunlukları olabilir. Duygularda istikrarsızlık da olabilir. Yani bir gün çok neşeli ya da bir saat çok neşeli, diğer saatte çok durgun e, veya sinirli olabiliyorlar. Bu tabii ki de bütün insanlar için geçerli değil. Bütün ergenlerde bunlar yaşanmayabilir. Ama bunlar yaşandığı takdirde de biraz buna yormak da gerekiyor. Mahcubiyet ve çekingenlik, yani sanki bütün gözler kendi üstlerindeymiş gibi ergen ben merkezciliği yaşanabilir. E, veya görünüşüyle ilgili değişikliklerden dolayı utanabilir. Yüzünde çıkan sivilceler, kolunun bacağının e, orantısız uzaması, sakarlıklar mahcubiyet ve çekingenliği arttırabilir. E, aynı şekilde etraftan gelen eleştiriler de e, bunu maalesef daha da yoğun bir hale getirebilir. Aşırı hayal kurmadan bahsedelim. Biyolojik ve zihinsel gelişimle birlikte ergenler e, sosyal ilişkilerinde aksamalar yaşayabilir veya E, hayal kurma yoluyla arzularını, geleceğe yönelik tasarılarını düşünebilirler. E, tedirginlik de bununla birlikte gelebilir. E, sosyal ilişkilerde biraz daha çekingen davranabilirler. Veya çok atılgan davranıp insanların tuhaf bakışlarına maruz kalabilirler. E, veya kendileriyle baş başa kalma isteği, yalnızlık ihtiyacı da duyabilirler. Çalışmaya karşı isteksizlik, yani aslında tam böyle lise döneminde e, veya ortaokulun sonlarında e, derslerin kritik olduğu dönemlerde çalışmaya karşı isteksizlik de olabiliyor. E, bu konuda da e, sebeplerini öğrenip öğrenciye doğru bir şekilde yol göstermek, çocuğumuza doğru bir şekilde yol göstermek bu dönemi e, sağlıklı bir şekilde geçirmemizi sağlayabilir. Çabuk heyecanlanma olabilir. Yani m, kontrolü sağlamak, duygu kontrolünü sağlamakta zorluk yaşayabilirler. Tamamen olumsuz bir dönem değil. Böyle hep e, sıkıntılı, çalkantılı kısımlarından bahsediyoruz ama aslında çok iyi değerlendirildiğinde bir gencin e, bu dönemi çok sağlıklı bir şekilde geçirmeye çalışması ilerleyen hayatında oldukça faydalı e, sonuçlar doğurabilir. Peki ergenin duygusal ihtiyaçları ve kaygılarından devam edelim. Karamsarlık, huzursuzluk gibi hoşa gitmeyen duygular da olabiliyor. Bunaldığı zamanlar olabilir. Bunu kendi güvenilir sosyal çevresiyle güzel bir şekilde gidermesi, anne babanın bu ihtiyaçlarına olgunlukla cevap vermesi de faydalı olabilir. Bizim de yani ergenin o m, dengesiz ruh haline kapılıp e, onun gibi davranmaya başlamamız olayı daha da e, kaosa çevirebiliyor. O yüzden biraz daha sakinliğimizi korumakta fayda var. Anlaşılmamak, yani ergenler anlaşılmadığını sürekli söyleyebilir. Ama anlaşılmak istediği şeyin ne olduğu sorulduğunda aslında sorularımızın çoğunu cevapsız bırakıyorlar. Ne konuda anlaşılmak istiyorsun? E, şu an anlaşılmadığını düşündüren şey ne? E, şu an anlatmak istediğim bir şey varsa seni dinliyorum gibi cümleler belki onların rahatlamasına e, fayda sağlayabilir. Yani küçümsemek, eleştirmek ve yargılamadan biraz uzak durmak gerekiyor. Cümlenin sonuna kadar dinleyip tam olarak ne istediğini anlamak veya sorularla e, so- anlatmak istediği şeyi detaylandırıp bize tam olarak neyi anlatmak istiyor? Aslında bahsettiği şey çok başka ama an- anlatmak istediği e, temel merkezdeki duygu, düşünce daha farklı. Bunu anlamaya çalışmak gerekir. Anne babasından daha fazla izin isteyebilir. Bağımsızca gezmek, e, arkadaşlarıyla takılmak isteyebilir. Bu konuda da doğru arkadaş çevresi edinmesi veya alternatif uygun ortamlara yönlendirmek de faydalı olabilir. Tamamen yasaklamak değil de e, olumlu ve faydalı kısımları e, kapısını açık bırakmakta yarar var. Tamamen evde olması, tamamen teknolojiden uzak durması zaten mümkün değil ama bizim e, faydalı kısımları açık bırakmamız da e, gerekiyor. Genci kaygılandıran tipik anne baba davranışları var. Yani genci istemediği alanlara yöneltmek, yapabileceği e, durumların üstünde daha ağır yük yüklemek, aşağılamak, başkalarıyla kıyaslamak, sık sık eleştirmek, çocukların yanında kavga etmek. Bunlar da bizim aslında yani ergenliğin özellikle o kritik üç dört senesini sağlıklı bir şekilde sabırla geçirmek gerekiyor. Yani evet, buradan belki söylemek kolay ama yaşamak daha zor. E, bunu, bu konuda sizi de anlıyorum. Özellikle anne babalar açısından. E, ama yani mesela bir çocuğun ilgi alanı o tarafa değildir. Baktınız ki hiç ım, tekvandoya merakı yok, futbola merakı yok. Veya piyano kursuna gönderiyorsunuz ama hiç merakı yok. Onun yerine ilgisi, yeteneği hangi alanda? Bunları keşfetmek gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde e, nasıl bu enerjisini boşaltabilir? Bunun kaynaklarını araştırmak lazım. Şimdi diğer bir başlık büyüme geriliğinin tanımı ve nedenleri. Şimdi bazı ergenler çok fazla gelişim gösterip iri yarı olabiliyor. Bazıları da ufak tefek kalabiliyor. Bununla ilgili de bizim e, boy ve kilo konusuna dikkatli olmamız gerekiyor. Büyüme geriliği ve e, tanımı, nedenleri, bundan biraz bahsedelim. Boy ve kilo ölçümünün o yaş ve cins için belirlenen standart büyüme eğrilerinde yüzde üçün altında olması durumudur. Ayrıca büyüme hızının düşük olması ergenlik öncesi dönemde yılda beş santimden az büyüme boy kısalığının tanımını gerektirir. Yani e, olması gereken standartın altında boy kısalığı varsa bu konuda e, lütfen doktor desteğine başvuralım, tahlillerini yaptıralım. Çünkü belki erken müdahaleyle çok daha farklı bir boyuta e, çevrilebilecekken çocuğun kalıcı olarak kısa kalması veya kilolu kalmasına sebep e, olmamamız lazım. Büyüme geriliğinin nedenlerinden bahsedecek olursak bazen yapısal ve ailevi boy kısalıkları olabilir. E, genellikle bunu en sık nedenler arasında. Ailede zaten genel olarak bir kısa boyluluk varsa bunun için e, ergenlikte de yapısal bir gelişme yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Bir de patolojik boy kısalıkları var. Bunlar da biraz hastalıkla alakalı. Yani genetik değil, e, sonrasında yaşanan veya doğum öncesi sonrası nedenlerle oluşan e, beslenme yetersizliği, hormonal hastalık, psikososyal büyüme geriliği, sistemik hastalıklar. Bunlar orantılı boy hastalıkları kapsamında. Orantısızlar ise gövde ve bacak kısalığı ile giden hastalıklar, akondroplazi, raşitizm gibi. Yani büyümenin takibi için çocuğun boyu ve ağırlığı büyüme izlem grafikleri üzerine işaretlenmeli. Yaşamın ilk iki yılında büyüme eğrisinde iki basamaktan fazla düşüş, iki yaşından sonra ise bir basamaktan fazla düşüş patolojik olarak kabul edilir. Yani hatırlıyorsanız çocuklarımız yani ilk doğdukları zaman sık sık her hafta, her ay boy ve kilo ölçümü yapıyordu. Ergenlik döneminde de bu kadar sık olmamak kaydıyla bunun takibini yapmakta fayda var. Ee, çocuklar için doktora başvuru yapmak, Pantolon veya etek boylarının iki yıl boyunca aynı kalması, ayakkabı numarasının değişmemesi, bunlar e, bizim için belirti niteliğinde olabilir. Yıllık uzama hızının oranına bakmakta fayda var. Büyüme süreci ve ergenlikte duygusal değişim bir nehrin yatağını değiştirme dönemine benzer. E, çocuk e, hızla akarken, yani büyürken o fiziksel değişimin, duygusal yoğunluğun arttığını da görmemiz doğal. Yani bir nehrin e, suyu arttıkça, genişliği arttıkça ne olacak? Ee, daha fazla hızlı şekilde akacak. Akış hızı artacak. Bu da aslında aynı ergenlik dönemi gibi olduğunu söyleyebiliriz. Ama nehirin suları yavaş yavaş artık durgunluk veya stabil olduğu takdirde bu coşkunun zamanla daha da azaldığını ve bunun doğal bir süreç olduğunu da söyleyebiliriz. Ergenlerin duygusal ihtiyaçlarını anlamaya geldiğimizde fırtınaların olduğu bir dönem olduğundan bahsetmiştik. Kim oldukları, neye inandıkları, hayatlarına neye yönelmek istediklerini sorgulamaya başlarlar. Psikoloji e, bu dönemi kimlik arayışı ve e, bağımsızlık olarak, çabası olarak da tanımlar. Biyolojik olarak ise hormonların arttığından zaten bahsetmiştik. Beni kimse anlamıyor, aniden öfkelenme, içine kapanma, aileden uzaklaşma, arkadaşlarına yakınlaşma gibi durumlar karşımıza çıkabilir. Bunlar olduğunda çok endişelenmeyelim. Doğal akışta olduğu için kendi gençliğimizle hatırlayalım. Yalnızlık, değersizlik, kimlik karmaşası gibi sorunlara zemin hazırlayabilir. Şimdi biraz daha e, bu temel ihtiyaçları, temel duygusal ihtiyaçları biraz daha anlamak için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedelim. Kabul edilme ve değer görme ihtiyacı. Ergen kendisinin ailesi, arkadaşları ve toplum tarafından olduğu gibi kabul edilmiş hissetmek ister. Evet, yanlış şeylere yönelebilirler. Hatalı davranışta bulunabilirler. Ama bu konuda e, doğrunun ne olduğunu biz o ergenlik çağına gelene kadar öğretirsek veya e, yanlışlarını direkt yüzüne vurmayıp e, biraz görmezden gelerek ama bunun da farkında olduğumuzu belli ederek, belli sınırlar çizerek, yani serbest bir anne baba olmaktan ziyade ya da çok katı otorite olmaktan ziyade sınırları olan ama belli bir esneklik de sağlayan ebeveynlik tutumu gerekiyor. Ee, sürekli eleştiri ve yargılama olduğunda ya isyan eder ya da içine kapanan bir ergenle karşılaşabiliriz. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyuruyor. Bu konuda bize aslında çok fazla yol gösteren hadis-i şerifler var, ayetler var. Yine gence yaklaşımda şefkatli, anlayışlı ve yumuşak bir tutumun önemli olduğunu söyleyebiliriz. E, çünkü anlaşılmak aynı zamanda sevilmek olarak da gençlerin algıladığı bir şey. Yani birisinin anladığını gördüğü zaman onunla daha fazla iletişime geçebilir, ona daha çok yakınlaşabilir. Beni seviyor diye düşünür yani. Dinlenilme ve anlaşılma ihtiyacından devam edecek olursak, e, sadece dinlemek bile çoğu zaman bir ergen için güven duygusu oluşturur. Yani kendisini dinleyen bir insanı kendini daha rahat bir şekilde açar. Yani anne babayla ilişki de bu şekilde daha da artabilir.
Etkin bir dinleyici olmak gerekiyor. Sadece e, seçerek dinlemek ya da işte yüzeysel dinlemek veya çok detaylı sorup soruşturup e, her şeyi fark edip öğrenmeye çalışmak da riskli olabiliyor. Bu konuda dengeyi sağlamak gerekir. Empatik dinleme gerekiyor yine. Ee, bazen nasihat verme olabilir, uyarmak gerekebilir. Bunları tabii ki de elden bırakmayacağız ama sürekli ders vermek, nasihat vermek, başka türlü diyalog kurmamak, bu da bizi ergenden uzaklaştıran durumlar arasında. Ya veya bir sorunlu yaşadığı zaman çözüm üretmek yerine e, çözüme nasıl ulaşabilirim? Bu konuda ona rehberlik etmek veya çözümü ondan beklemek, biraz daha kendisini yormasını, düşüncesini yormasını sağlamakta fayda var. Yine e, sözü dinleyip en güzeline uyan kulları müjdele ayeti var. Kimlik ve aidiyet ihtiyacı, yani illa tabii ki de bir gruba ait olma ihtiyacı hissedebilir, bir topluluğa, okulda bir kursa, kulübe, dışarıda arkadaş çevresine dahil olmak isteyebilir. Bu konuda destek olmamız gerekiyor ama popüler kültürden, yanlış arkadaş çevrelerinden, gencin kimliğini zedeleyecek ortamlardan da muhafaza etmek gerekir. Yine e, yön, denge ve güven kazandırma açısından da kendi dinimize, inançlarımıza, ahlaki kurallarımıza uygun bir şekilde ortam sağlamamızda fayda var. E, sorgulamalarına da m, cevap vermemezlik etmemek lazım. Beraber araştıralım. E, bu konuyu ben de bilmiyorum, öğrenebiliriz. Veya biliyorsak onunla güzel bir şekilde paylaşabiliriz. E, veya sorularına güzel bir şekilde cevap verecek insanlara yönlendirebiliriz. Bu konuda e, yani bizim de kendimizi geliştirmemizde fayda var. İlgisiz veya bilgisiz davrandığımız takdirde ergenin güveni bize karşı kırılıyor ya da bizim araştırma ihtiyacı hissetmememiz onların farklı kaynaklardan araştırmasına sebep olabilir. Bu konuda dikkatli olmamız gerekir. Bağımsızlık ve güven ihtiyacına geldiğimizde bazen isyankarlık e, durumları karşımıza çıkabilir. Yani haddi aşmadığı sürece bazen itiraz etmesini olağan karşılamak gerekir. Çünkü yani karşımızdaki de bir insan, e, tamamen duygusuz değil, tamamen uyumlu olmasını beklememiz de sağlıklı olmayabilir ki bu dönemin özelliği zaten biraz da aykırı davranmak. Ama zıtlaşmak yerine daha sakin zamanlarda konuyu açıp konuşmak lazım. E, veya bu konuda çaresiz kalıyorsak e, yardım alabileceğimiz uzmanlara gitmek, güvendiğimiz insanlara sormakta fayda var. E, karar alma becerilerini desteklemek gerekiyor. Yani sorun çözmeden bahsetmiştik. Aynı zamanda bir karar aldığında bunun sorumluluğunun da yüklenmesi gerekiyor. E, sonucunda karşılaşacağı şeylerle de yüzleşmesi gerekebilir. E, bu konuda da bizim Yine e, tamamen serbest bırakma veya aşırı kısıtlama arasında orta yol tutmamızda fayda olduğunu söyleyebiliriz. Ona güvendiğimizi göstermek. Yani mesela çok basit bir örnek vereyim. E, ocağa yemek koymuşuzdur. O saatte de evde yokuz. Çocuğa işte ben şu saatte yemeği kapatır mısın lütfen? Hani bu konuda da dikkatli olmanı istiyorum deyip gidelim. Bakalım yemeği kapatacak mı kapatmayacak mı? Bazen unutabilir ama e, böyle eve dair olsun, farklı şeylerde işte bir fatura ödeme olabilir. Bazı konularda onu gü- güvendiğimiz gösterdiğimiz zaman çocuk da bize karşı e, annem bana güveniyor, babam bana güveniyor, bu konuda bana sorumluluk verdi diyerek diyerek zamanla artık kendisinin de e, bu işleri yapabildiğinin farkına varacaktır. Hatalar da öğrenmenin bir parçasıdır. Hata yapabileceğini de e, unutmayalım. Her hatasında ya da ilk hatasında hemen azarlamaya başvurmamak veya onu soğutacak şekilde davranmamak gerekir. Duygusal ihtiyaçları karşılamanın yollarına geldiğimizde e, çocuğa, ergene zaman ayırmak, empati kurmak, e, rehberlik etmek, hemen yargılamaya başvurmamak, takdir etmek ve manevi bağ kurmak da gerekiyor. Beraber sosyal aktiviteler yapmak e, ve rol model olmak gerekir. E, zaten hani bizim bu dünyaya bırakacağımız en büyük miras çocuklarımız. Yani arkamızdan e, düzgün, iyi insanları bırakmak aslında bir insanın en büyük gayelerinden bir tanesi. Bu konuda bizim de rol model olmamız gerekiyor. Başkalarına çocuğu bıraktığımız zaman, yani sürekli evin içinde olan insana mı rol model almak kolay yoksa dışarıda gördüklerimizi mi? Ya şu an evet sosyal medyada veya çevrede gördüklerine rol rol model olması çok kolay ama evde gerçekten düzgün, iyi, e, kendisini anlayan, güvendiği bir insan olduğu takdirde ona örnek alması yani gerçekten çok daha güzel olacaktır. E, Ve böyle aileler, e, çocuklar tabii ki de var. E, biz yok diyerek kendimizi de salmamamız lazım. Yine birlikte güzel vakitler geçirmek, yani mutlaka vakit ayırmak da kıymetli. Ee, sevgiyle inşa edilen bir kimlik, yani sabır, anlayış gerektiren bir dönem ergenlik. Psikolojik olgunluk, dini duyarlılığı birleştiren bir yaklaşım, gencin hem ruhsal hem manevi gelişimini destekler. Yani sadece maddi açıdan değil, bizim manevi açıdan da çocukla bir bağ kurmamız, bu ihtiyaçlarını gidermemiz gerekiyor. Yani biz istediğimiz kadar onun istediği pahalı ayakkabılar alalım, ihtiya- ihtiyaçlarını giderelim. Sadece maddi açıdan değil, çocuklar bizden duygusal bir şeyler de bekliyor. Bu konuda da yardımcı olmamız lazım. Ee, ve anlaşıldıkça ergenin sakinleştiğini de göreceğiz. Yani kendisini anlattıkça, e, anlaşıldığını hissettikçe ve değer verildiğini gördükçe o öfke, o ç- hırçınlık, e, çılgınlık durumları da böyle yavaş yavaş daha da sakinleşebiliyor.
Yani bir gencin kalbine ulaşmak çok zor değil. Abartıldığı kadar e, fa- farklı, ilginç şeyler yapmamıza gerek yok. Temel düzeyde biz de iyi bir yaklaşımla, samimi ve içten bir yaklaşımla öğrenciye, çocuğa yaklaştığımızda benzer tepkilerle karşılaşabiliriz. Yani o da bize iyi niyetimizi görüp iyi niyetle yaklaşabilir. Özetle şunları söyleyebiliriz. Ergenlerin duygusal ihtiyaçları değer, kabul, empati, aidiyet ve güvendir. Biz bunları karşıladığımızda olumlu bir ergenlik çağını geçirmiş e, çocuk arkamızda bırakacağız aslında. Yine bir Müslüman olarak üstümüze düşen vazifeleri yerine getirmek, e, gerekirse yani ayet ve hadislerden de kendimize öğütler edinmek, nasıl davranacağımızı bu şekilde fark etmek de kıymetli. Yine psikolojik destek ve manevi yaklaşım bir araya geldiğinde gençlerin ruhsal dengesi daha da güçlenir. Bunları e, genel olarak ergenliğin sosyo-duygusal ihtiyaçlarından, e, bedensel açıdan nasıl bir farklılık gösterdiklerinden bahsetmiş olduk. Dinlediğiniz için de teşekkür ederiz. Detaylı bilgi almak için yine okulumuzun rehberlik servisinden her zaman yardım alabilirsiniz.